Ha tövbe bismillah gazete uçuyor. Anam gazete uçuyor havalanmış vallahi. Lan Cenker sen miydin? Hala alışamadım, kaç yıl oldu.
Bölme beni Leyla, çalışıyorum.
Aha! İş mi buldun yoksa? He? Ne çalışıyorsun?
Yok lan, Fener'deki sakatlara bakıyorum.
Doktor mu oldun yani?
Yok kız, takımın genel durumunu analiz ediyorum ya.
Sebep?
Önümüzdeki maçı kazanabilirler mi ona bakıyorum.
Mourinho mu oldun yani?
Leyla kupon yapıyorum Leyla, git ya.
Ay, bir de çalışıyorum diyor ya. Şuna bak. Hiçbir gideyim, iş bulayım, eve ekmek getireyim yok. Anca öyle ye, iç, yat, kupon yap sen. Ya sen bu hayatta neyi tutturdun ki kuponu tutturacaksın, he? Evin direği diye aldı. Duba çıktı adam. Kocanla dalga geçme Leyla.
Aha.
Ha?
Aha.
Ne oldu? Tuttu mu yoksa?
Aha.
Tuttu mu yoksa ne oldu?
Aha.
Ne oldu lan?
Aha.
Ne diyorsun, ne oldu?
Kız ayağa kalkmışken su getirsene lan.
Boyun posu devrilsin senin.
Lan daha nereye devrilecek? Bir dakika, bir dakika.
Bak vallahi uçarım sana dal.
Kız yok lan, vallahi tuttu gel.
Şaka yapmıyordum.
Lan şaka yapmıyorum, gel bak lan.
Yemin et.
Bak tamam.
Esra mı diyorsun?
1 milyon.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun sen? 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 Ne?
Oğlum.
Seni kocam da kocam.
Tuttu lan.
Canım kocam. Biliyordum ama. Bir gün tutacak diyordum. Bak.
İşte o gün bugün, hadi toparlanın.
Hadi. Taşınıyoruz mu?
Yok siz gidiyoruz.
Nasıl?
Kızım sen demiyor muydun böyle devam ederse annemlere gideceğim, annemlere gideceğim. Böyle devam ederse de annemlere gideceğim. Git.
Ben onu paran yokken söylüyordum. Paran yokken.
He.
Saçmalama.
Param yok ki.
Tövbe estağfurullah.
Kız Leyla, gel otur seninle bir şey konuşacağım. Bak şimdi biz yıllardır beraberiz. Kah güldük, kah ağladık ama artık yeter. Lütfen yeter. Bırak ben bu fırsatı bir değerlendireyim ya.
Cenker ne diyorsun sen? İyi misin?
İyi değilim Leyla, çok zenginim. Vallahi çok zenginim. Hani bir laf vardı. Neydi o? Ne sende değildi de bendeydi?
Sorun mu?
Yok para, para sende değil Leyla, bende. Lütfen git artık hadi.
Ulan bırak lan.
Lan Ankara güçlüymüşsün be.
Bırak seni gebertirim ha. Ya insan parayı buldu diye karısını terk eder mi Cenker?
Aa, orada mı düşünce kız öyle? Öyle şey mi olur? Böyle düşünmemek için ne kadar istiyorsun? 20 bin, 30 bin, 40 bin. Kız çekinme söyle kız.
Sen kesin başka kadınlarla çıplak çıplak totoş.
Ses tonunda sitem seziyorum Leyla.
Sana da sistemine de şimdi.
Ah. Ah. Ah.
Ne yapıyorsun lan?
Ah.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ah vurma.
Sen gebertirim ben.
Ah.
Ya kaç yaşında insanlarsınız? Yakışıyor mu böyle cinsel cinsel hareketler?
Oğlum yanlış anladım lan. Anan dövüyordu. Ya da dövmüyor muydun Leyla?
Yani dövüyordum tabii.
He, ben de sandım ki hani son bir kez ayrılık şeysi.
Gebertirim.
Ne bileyim.
Ne oluyor ya? Hayırdır?
Bu baban olacak adam kupon tutturdu, bizi evden kovuyor.
Vallahi mı? Kaç para?
Yok. Ben bu aileye hayatın önceliklerini öğretemedim.
1 milyon.
Ne diyorsun ya? Beygir mi?
Yok sığır. Düz sığırla küçük yavrusu. Lan evden kovuyor diyorum, evden.
Buzağı. Evde mi? Bu evden kovma olayı ne hakikaten ya?
Uf, abartıyorsun Leyla. Gel Fırat otur, anlatacağım. Bak Fırat'cığım biliyorsun ben bugüne kadar hayatımda karşıma çıkan fırsatları hep değerlendirdim.
Ha.
Bunca yıl böyle yaşadım. Biraz da değiştireyim diyorum. Ne var yani? Bak sakın beni yanlış anlama, sen benim oğlum sayılırsın.
Zaten oğlunun baba.
Detaylara takılma Fırat. Çok takılıyorsun detaylara. Bak bu aile filan, sen de kurtul oğlum. Kurtul, dök eteğindeki taşları, kariyerine odaklan.
Baba ben telefoncuda çalışıyorum. Kariyerime odaklansam ne olacak? Telefon mu olacak?
Yani böyle bir şey değil ama olsun. Yine de şimdiden ufkunun genişlediğini görebiliyorum oğlum. Sen benim gibi olma. Ben bu hayatı hep miyop gibi yaşadım. Uzaklarda ne var göremedim. Hep yakınımdakilerle yetindim.
Bizi terk edeceğine gözlük alaydın ya, göç.
Ah! Ne biçim laflar çıkıyor ağzından? 5000 vereyim duymamış olayım bunları.
Fırat bir şey söyle.
Kişi başı 5000 mi?
Bak.
5, 5, 10 mu?
Saat de çok geç oldu lan. Hadi size müsaade.
Vallahi gittim.
Tamam o zaman ben bir üstümü değiştireyim gideyim. Geldiğimde inşallah burada olmazsınız. Hani daha nasıl kovayım bilemiyorum gerçekten.
İnsan parayı bulunca bozulur derlerdi de inanmazdım. Evden kovuyor, görüyor musun?
Sen de adamı geçen hafta evden kovdun anne. Böyle evin direği mi olur dedin.
Sen kimin yanındasın lan? Seni ben doğurdum.
Senin yanındayım anne. Beni de sokağa atıyor sonuçta.
Ha?
Ama bence gitmeyelim. Bir plan yapalım.
Töre cinayet mi diyorsun yani?
Hayır canım öyle bir şey demiyorum.
Ha illa vuracağım diyorsun yani.
Ben nasıl vurayım babamı ya?
Bir anlık sinir işte, olur öyle şey.
Hayır anne ya, vurmak falan yok. Parasını bitirelim. Sonuçta bunun parası var diye götü başı ayrı oynuyor.
Evet.
Parası olmayınca ne olacak? Yine bizi sevecek.
Evet.
Ben de öyleydim. İlk maaşımı aldığımda hatırla ayrı eve çıkmak istiyordum. Sonra ne oldu?
Geri döndün.
Evet. Niye döndüm?
Paran kiraya yetmedi.
Hayır, sizin değerinizi anladım.
Hani emlakçı peşin istediydi.
Hayır, sizin değerinizi anladığım için döndüm.
Depozitoyu euro ile istemedi.
Anneciğim değerinizi anladım, uzatma.
Tamam. Şş, bana bak. Sen biraz babacı ol, tamam mı?
Onun yanındaymış.
Onun güvenini bir sağla al.
Tamam.
Tamam, şey yapmasın.
Parasını da bitirelim sonra.
Bitir, bitir.
Tamam.
O görür o günü.
Al sen de buna.
Bakıyorum da hala buradasınız.
Sen yine iyi, ben bakamıyorum bile. Bu ne?
Yakışmamış mı lan?
Bunlar benim kıyafetlerim değil mi ya?
Hemen senin benim başlamış vallahi. Bu aile ilişkileri iyice yapılandı. Vallahi Leyla görüyorum. Bak kendi gözümle görüyorum. Ne kadar istiyorsun hepsine?
15 bine bırakırım.
350 veririm.
Anlaştık.
Ulan sendeki bu pazarlık zekasıyla biz 6 yıla falan anca bitiririz.
Neyi bitiriyorsunuz lan hayırdır?
Bir şey yok ya, boş boş konuşuyor işte ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan anana?
<laughs> Gıdıklama baba. Ya dur. Ya dur ya. Vallahi söylediklerin ufkumu açtı baba. Soğudum ben bu kadından ya. Şunun tipe bak. Fahriye Evcen de anne, bu da anne.
Fırat doğaçlamana sıçtırtma şimdi nimet. Tövbe.
Doğaçlama değil ya, bu metinde yazıyor.
Yemekten alın lan, çok acıktım.
Allah Allah. Hadi gidin diyordun, ne oldu?
Ya kızım gidin diyorsam da öyle değil yani. Bir yemek yap, kirlileri yıka sonra yine gidersin.
Biz seninle niye evlendik acaba?
Vallahi ben de hatırlamıyorum Leyla.
Tamam, teklifim şu. Alışverişini yapayım, yemeğini, temizliğini, ütünü, her şeyini yapayım. Sen rahatına bak.
Ulan ben şimdi hatırladım niye evlendiğimizi.
2000 lira istiyorum peşin.
Günlük 1000 işini yaparsın kalma yok gidersin.
1500 3 aylık peşin.
Kabul.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bana da günlük 1000 yaz.
Senin de faydan var lan.
Tamam, günlük 60 lira.
Yok la bu gitsin. Bu gitsin.
Şey yaparım, yatırım tavsiyesi veririm sana. Paranı nasıl idare edeceğini söylerim.
Ben daha iyisini bulurum.
E tamam şey yapar.
Vallahi finansal destek olurum ya. Vallahi yatırım tavsiyesi bak, sor bana bir tane.
Ocakta tefetüfe ne olur?
Tüfe handikaplı alır. Eve arabayı sat, tüfeğe bas.
Ya bu gitsin ya. Bu gitsin.
E tamam, getir götürünü yapar. İnternetten alışveriş yapar senin için.
Ya kızım daha iyisini bulurum diyorum ya.
Yok baba, bu devirde kime güveneceksin ya?
İşte o yüzden diyorum daha iyisini bulurum diye.
Ya bak, iyi kötü yıllardır beni tanıyorsun, ben oğlunun başkası çalar paranı.
Şu an beni var ya baskı altına aldınız ha.
Çalarlar. Çalarlar.
Tam karnıymışsın ya.